Hiç canım istemiyor.
Ama ayrı nektar öyle bir şey değil ki. Bir ısırık alırsın devamı gelir.
Ateş nasıl?
İyi olacak herhalde.
Bir daha benimle görüşmek ister mi sence?
Abart abart. Abaramazsın. Gel Fatma.
Hiç boşuna şebeklik yapma.
Toparlayacaksınız merak etme. Biraz zaman lazım. Hem ben halledeceğim. Yalnız bir şey söyleyeyim bak. Bu ateşin hali hal değil. Ben olsam bu sapık kardeş kapısını açık bırakırım. Bu ateşin dönüşü olmayabilir.
Ne diyorsun sen be?
Şaka şaka. Böyle aşklar kolay mı oluyor Aslı?
Bilmiyorum.
Hem ben daha su öğrenince neler olacakla yüzleşmemiş bir insanım. Sen ateş beni bırakacak dedikçe su beni oyacak oluyorum. Allah aşkına hem kendini hem beni de şişirme, tamam mı? Yıkılmak yok. Hadi yat uyu, ben de kaçayım.
Ateş beni bırakırsa ben çok kötü olurum ya.
Bırakmaz merak etme. Biraz azaltır sonra gene başlar.
Gerizekalısın. Yürü git.
Geri zekalıyım ama komik bir geri zekalıyım. Bir ayağım çukurda. Hayri ya hayri. Yemesen de böyle şakaklarını alnına falan sür iyi gelir. Tamam? Hadi öptüm.
Günaydın.
Size poğaça getirdim bak. Al bakalım.
Yok abi ben istemiyorum.
Kızım alır mısın demedim. Al dedim. Al. Aç ağzını. At ağzına. Hah böyle bak. Isır. Hı. Çiğne bakalım. Güzel mi? Kızım biz bu dünyada niye varız? Hı? Siz ezilmeyin diye varız. Sen bu yükü kendin taşıyacaksan bana ne lüzum var? Ben senin abin değil miyim?
Denedim vallahi söylemeyi ama.
Denedin. Isır. Hadi at ağzına. Bilmem mi denediğini? Ben sonradan öğrenince düşündüm. Teker teker hatırladım nasıl denediğini. Ama tek başına olmaz bak. Hadi bu öküz kelebekle iki başınıza hiç olmaz. Sizin altından kalkabileceğiniz bir yük değil bu.
Abi ben Ateş üzülmesin diye.
Kızım, biz sevdiklerimizi en çok ne zaman üzeriz biliyor musun?
Ne zaman?
O üzülmesin diye düşündüğümüz zaman.
E sen saklıyorsun Yıldız'dan üzülmesin diye.
Aferin öküzbaş. Ha? Hatam mı yakaladın? Oğlum ben niye saklayayım Yıldız'dan? Usul düşünüyorum ben. Bu mikrop bu kadının hayatında 25 yıldır var. Karın ağrısı şeklinde var, kalp ağrısı şeklinde var. Ne oldu? Dün akşam çıktı bize bir el salladı. Neşteri vurma zamanı geldi. Tak alacaksın, opuracaksın, güt keseceksin. Ama doğru zamanda.
Ateş onu salak yerine koyduğunu düşünüyor.
O niye?
O babası için uğraşırken, ailesini birleştirmek için direnirken ben ona bir şey söylemedim.
Kızım sen kim için zehirleniyordun adada? Hatırla bakayım.
Abi sen Ateş'i tanımıyorsun.
Ben Ateş'i üç kuşaktır tanıyorum. O çocukta hata olmaz. Er ya da geç doğruyu bulacak. Isır sen şundan hadi devam.
Sever mi yani yine beni?
Ah benim güzel kızım seni kim sevmez ha? Seni kim sevmez? Hadi bitecek o poğaça.
Tamam abi.
Kızım aç bakayım ağzını aç. Ha? Isır. Allah Allah.
Çaylar da hazır.
Oğlum bu ne? Olmuş mu bu?
Sallama abi çabuk olsun diye.
Allah Allah. Sen al onu gözüne koy banyo yaptır ya. Rahat bırak çayı demlensin biraz. Al. Götür içeri geri.
Abi isterseniz bunları için ya da kendiniz yapın. Benim gitmem gerekiyor.
Nereye?
Suyu görmem lazım.
Kamyoneti bırak.
Abi iki adımlık yer yürürsün ya. Su uzakta.
Ya yürü hadi tamam. Al şu çayları götür.
Oh.
Oğlum kızın poğaçasından niye alıyorsun?
Yol. Acı yok Aslı, acı yok. Hadi görüşürüz.
İçeri geri bak.
Dilek Tepesi'ne gelsene.
Hayır mı?
Ateş görüşelim diyor.
Gördün mü?
Kızmamış mı demek bu?
Sence?
Ya abi ben çıkayım mı?
<laughs> Ey çık hadi sen de çık. Lan poğaça yedirmediniz mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.